Endure mu yapsaydım keşke başta ya. Kritik. Hadi tek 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 tek. 18 can ne? 18 can ne? 18 can ne? Yapma. Bak güzel çocuğum, yapma. Tek atma. Endure yapsaydım keşke. Abi lütfen. Yapma, tek atma, tek atma, tek atma, tek atma. Abi bu neydi ya? Bu neydi ya? Lanet olsun sana balıkçı ya. Lanet olsun. Rast gelmesin abi. Rast gelmesin o balıklar. Hamsi yerine elektrik balığı yesen ya. Abi minnacık canı kaldı, yenildik ya, şaka gibi ya. Bir daha deneyeceğiz. Aynı kadroyla deneyebilirim. Endure yapmalıydım ama ya. Endure yapmalıydım. Hadi bakalım. Hunter'ı almamın sebebi de Giga Drain. Giga Drain önem arz ediyor. Ama Hitmonchan'da şeyin Quagsire'ın kocası olmuştu ama bilemiyorum. Yine aynı Pokemon'larla deneyeceğim. Bir kere daha yenilirsem benim salaklığım demektir. O zaman takımı değiştiririm. Bu takıma güveniyorum. Bu takım bir şeyler yapmalı ya. Aynı kadroyla girdim arkadaşlar. Bakalım. Yani bahtsızlık oldu biraz da. Kritik falan vurdu hiç beklemediğimiz anda. Seadra. Garip bir Pokemon. Hani garip bir seçim diyebilirim daha fazla. Thunder Punch abi. Ejder mi değil mi şimdi göreceğiz. Ben unutuyorum hep ya. Evet, ejder değilmiş. O yüzden çarpı 2 yedi. Tek attık. Mükemmel. Tek yedi, hack dedi. İki Pokemon'u neler? İlk Pokemon'u direkt harcadık. Bence yine aynı Pokemon'lar. Slowbro ve Quagsire. Bakalım nelermiş. Quagsire. Önceden Dig yapmıştı ama şu an yapmayabilir. Surf yapabilir. Yani toprak türü saldırısı Dig. Bunu öğrenmiş olduk. Ben toksik mi atsam? Toksiğe gideyim ya. Al bakalım. Biraz zehrin tadına bak. Rain Dance yaptı. Diğer su Pokemon'larını güçlendirmek için. Su türü saldırı yapabilir. Pokemon değiştirmenin zamanı geldi demektir. Dynamic Punch'a da gidebilirim. Biraz kaşınıyorum belki ama. Hadi. Hadi vur Raichu. Ah be oğlum. Dig. Hemen Pokemon değişikliği. Toprağın altında canı gidiyor mu? Nice. Çıkaracağım Pokemon belli. Tabii ki de Dig'in bana vurmasına izin vermeyeceğim. O yüzden Hitmonchan'ı çıkartıyorum arkadaşlar. Raichu geri dön.
Ya benim heyecanımı yaşıyorsunuz bu seride. Sizlere teşekkür ediyorum bu seri için. Pokémon Stadium 2 yani beklediğimden daha iyi oldu. Daha önce bunu demiş olmalıyım. Dig yedik. Sıkıntı yok. Zehirden canı daha da artarak gitmeye devam ediyor. Yağmur da yağmaya devam ediyor. Mega Punch'tan başka şu an Attract yapabilirim aslında aynı zamanda. Bir aşık ol bakalım. Evim var, arabam var. Maaşım yüksek. Beni sevmemen için neden yok? Ama buna rağmen dig yaptı. Umarım toprağın altında aşkını hatırlarsın. Canı hayvani gitmeye devam ediyor. Artık counter zamanı arkadaşlar. Ama Half-Life'da oynamayı severim. İğrenç espri. Attract mi? Ne yaptım? Abi ne yaptın? Neyse dig o kadar fazla vurmuyor. Evet, aşık olduğu için halen daha dig yapabildi, lanet olsun. Keşke counter yapaydım da işini bitireydim ya. 23 canı kaldı. Beleşten damage yedik ya. Bitirebilirdim bu savaşı. Mega Punch. Vuramazsak Rain Dance yapacak bence. Süpersin. Quagsire'ın işini böylece bitirdik sevgili Feygocular. Bakalım rakibin sıradaki Pokemon'u hangisiymiş hemen görelim. Direkt devrildi, vücudu katılaştı. Benim aşkıma dayanamadı. Tabii ki de Slowbro ya, belli. Lanturn mu? Dostum bunu beklemiyordum. İlk olarak bir aşık edelim. Hunter yani diğer Pokemon'larımın da işini kolayca bitirebilir. Yani ben bütün Pokemon'ları son potansiyeline kadar kullanmak istiyorum. Direkt kendime aşık ediyorum Lanturn'u. Oğlum bak sana iyi bakarım. Sana akvaryum alırım. Bence vurmamalısın. Rain Dance yaptı. Yağmur duası. Evet. Tank oğlum bu bir de ya. Sıkıntı. Thunder Punch atmak gereksiz olur. Mega Punch abi. Iskalama ihtimali de var. Biraz sıkıntı büyük. Güzel. 70 falan vurduk. İyi. Aşkını hatırla. Sevgimizi hatırla. İşte ya bu aşkın gücü budur. Mega Punch'a devam. Lanturn hamile gibi durmuyor mu ya? Veya fener balıklarının gerçekten anatomisi mi öyle? Surf yaptı. Evet şu an aşkını unuttu ve surf yapmak daha mantıklı geldi ona. Ama Lanturn'u bence yeneceğiz. Tabii ki de tek. Hitmonchan'ın işi bitti arkadaşlar. Olsun, Hitmonchan elinden geleni yaptı. Şimdi buna Thunder Punch'la fazla vuramamıştık. Fiziksel saldırılarla fazla vurduk. Raichu'yu çıkaracağım başta ya.
Hadi Raichu. Headbutt'la vurabildiğimi vurmak istiyorum abi. Headbutt'ın bir de flinch şansı vardı yanlış hatırlamıyorsam. %30 flinch etme ihtimali var. Biz daha hızlıyız. Hem flinch edebiliriz. Hem de bakalım daha iyi vuracak mıyım? 50'lerde vurduk. Flinch mi? İşte bu. Hem yağmurlu hava da geçer belki. O zaman işler bizim avantajımıza döner. Bir headbutt'a daha devam ediyorum. Rakibi kanser edeceğim. Hadi oğlum Lanturn. Lanturn mü? Raichu. Özür dilerim. 13 canı kaldı. Hadi flinch oldu, vurama. Oh yeah. Hitmonchan'ı keşke kaybetmeseydik. Yağmur durdu. Artık daha yüksek vuramayacak bana su saldırılarıyla. Lanturn'un işini böylece bitiriyorum Raichu'yla. Güzel. Flinch kanseri gerçekten sıkıntı hocam. Evet, bu eğitmeni de yendik. Ters döndü. Dediğim gibi beddualarım işe yaradı bu balıkçı için. Sıradaki eğitmenle savaşmak için hazırım arkadaşlar. 3 eğitmen mi kaldı? Bir tane ekstra continue hakkım var. Onu da unutmayalım. Bir rozet daha aldık. 3 rozet kaldı arkadaşlar. Yani 3 eğitmen kaldı. Savaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Son 3 savaş. Ondan sonra bu savaştan sonra yarı finallere gireceğim. Nine'de hayalet türü Pokemon'lar olur. Yani ikisi hayalet. Üçü psişik, biri bitki. Şimdi hocam bu ince bir çizgi. Hunter çarpı 2 vurur ama çarpı 2 de yer. Raichu Special Defense'ın da alemde. Gerçi fiziksel vuruyor hayaletler de. Ama Hitmonchan risk ya. Hitmonchan'ı çıkarmamalıyım. Granbull 1. Haunter 2. Raichu mu alsam yoksa Raichu'da 3 abi. Charmeleon'u almayacağım. Evet. Evet, bu takıma güveniyorum. Umarım iş yaparlar. Yarı finallere çıkmak istiyorum. Bu takımla ilk denememde kazanmak istiyorum. Granbull. Hyper Beam'i var. Hayalet çıkarsa sıkıntı olabilir. Haunter. Thunder'ımız da var. Rain Dance atalım, sonra Thunder atalım. Rain Dance'le bir başlangıç yapıyorum arkadaşlar. Confuse Ray attı bize. Bu kötü oldu. Abo. Hadi. Yağmur yağdır. Evet, yağmur yağdırdık. Artık tek yapmam gereken Thunder arkadaşlar.
Thunderstruck. Hadi koçum, Thunder'ı da atarsın. Bak yağmur yağıyor. Iskalama ihtimalin yok. O da bize Thunder yaptı. Beklenmedik bir şeydi bu. Adam ona sağladığımız yararı kullandı resmen. Kendine vurma. Yapma. Ah. Kötü oldu. Bir çenene sahip çık geri zekalı Granbull. Thunder. Abi bu sefer vurman lazım yoksa adam harcayacak bizi. Bu kötü oldu ya. 28 canımız kaldı bak, confuse olma. Confuse olma. Bravo Granbull. Gerçekten teşekkür ediyorum. Yani karşıma Pokemon Y'de karşıma çıkınca terör estiriyorsun ama burada hiçbir halta yaramıyorsun. Madem Thunder atıyor o zaman Raichu çıkartalım ki elektrik saldırıları vuramasın. Kazanmamız çok zor ya. Önemli bir Pokemon kaybettik. Adama yağmur bonusu da verdik. Adam ağzımıza tükürdü. Thunder Punch'tan başka diğer saldırıların vurmuyor zaten. Biz daha mı hızlıyız? Evet. Çarp oğlum hadi. Güzel güzel güzel. 100 canını götürdük. Ya of, Confuse Ray'ine tüküreyim ya. Teyze senden nefret ediyorum. Mahalle karısı ya. Lanet olası pislik. Bunların var ya alayının Pokemon toplarını alacaksın ama alamıyorum işte. Örnek olmaya çalışıyorum. Evet güzel. Hunter'ın işini bitirdik. Şu an birebir. Raichu'nun da canı gitmedi. Onun iki Pokemon'un da canı gitmedi. Bakalım çevirebilecek miyiz? Riskli yani. Slowbro çıkarsa iyi olur. Misdreavus. Tahmin ettim. Evet. Hatırladığım kadarıyla önceki bir Misdreavus bize büyük bir kanser yaratmıştı. Umarım bu da onlardan değildir. Ben Toksiğimi başta bir atayım ya. At oğlum. Iskalama. Ah be oğlum. Shadow Ball. Bam. Sıkıntı. Çok yüksek vuramıyor. Ben Misdreavus'un bir şey yapayım. Special defansımız düştü tabii ki. Pokemon değiştirmeli miyim? Ama Hunter var. O zaman ben direkt atağa yoğunlaşmalıyım. Vurabileceğimi vurayım, Hunter'a bırakayım sonra. Thunder Punch at oğlum. 60'larda vurduk. Son Pokemon'u Slowbro ise Hunter'ı tekler. Kritik vurursak mükemmel olur aslında. Tadından yenmez biliyorsunuz değil mi? Goldberry teşekkür ederim. Allah razı olsun. Thunder Punch suratına yapıştır.
Abi küçücük bir oyun insan ne kadar zevk veriyor ya. Ben Pokemon'da heyecan yaşıyorum ya. Shadow Ball. Umarım teklemez. 22 can. Güzel. Misdreavus'un işini bitirebiliriz. Rakibin son çıkaracağı Pokemon'un Raichu'dan hızlı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden yine bir damage koyacağız yani çıkan Pokemon'u. Geri kalan her şey Hunter B'ye kalacak. Güzel Misdreavus. Ben neden rakip Pokemon'ları övüyorum bazen? Rakibin son Pokemon'u neymiş? Slowbro ya. Sunflora da olabilir garip bir şekilde. Slowbro. Güçlü Pokemon abi. Toxi'ye gidemem çünkü yani kanser edecek taktiğim yok. Hunter'ın kendisini koruyacak taktiği yok. Thunder Punch abi o yüzden. Vurabileceğimizi vuralım. Çok vurmayacak farkındayım ama belki çarparız. Oo çok iyi. Bir Shadow Ball'la tek atabiliriz bence ya. Surf. Aç gözlülük yapacağım. Shadow Ball'la tek atmaya çalışacağım. Tamam, Raichu'nun işi bitti arkadaşlar. Her şey Hunter'a kaldı. Umarım Shadow Ball'la tek atar ve Slowbro'nun işini bitirir. Bitiremezse sıkıntı büyük hocam. Yani şimdi Sunny Day'e falan da gidebilirim de yani psikik türü saldırısı vurabilir o zaman. Yani Surf'ün gücünü kısmak için gereksiz olur. Giga Drain de gereksiz olur. 60 base power'lık bir saldırı. Yani ben Shadow Ball'a gitmek istiyorum. Endure'umuz yok muydu lan bizim? Ha, varmış. Abi tek atman lazım. Yoksa tek yiyeceğiz. Süpersin. Süpersin. Evet, böylece yarı finallere çıkıyorum arkadaşlar. Son iki savaş. Bakalım bu takımla kazanabilecek miyiz? Bölüm başlığı bulmak çok zor bir iş biliyor musunuz? Yani mesela ben bu bölüme nasıl bir başlık uydurabilirim? Yorumsuz mu diyeyim, ne diyeyim yani? Evet, teyzeyi yendik. Mahalle karısı ya. Evet, son iki savaş. Bakalım bunlar neler. Bence bunda buz var. O yok, normal. Hitmonchan. Hitmonchan 1. Hunter 2. Belki normal saldırılarla vuramazlar diye tahmin ediyorum. Defansı yüksek olan bir Pokemon'a ihtiyacım var. Gerçi Raichu, Noctowl ve Pidgeot'un işini bitirmek için mükemmel silah Raichu olacak. Hitmonchan, Hunter ve Raichu ile giriyorum arkadaşlar. Umarım başarısız olmayız yarı finallerde. Geçen yarı finallerde zorlanmıştık. Bakalım bu yarı final nasıl olacak. Yani şu ana kadar konuşmak gerekirse şu ana kadar olan savaşlar için Great Ball daha zordu benim için. Raticate. Ama dövüş saldırımız yok. Bu kötü. Counter yapayım mı? Attract işe yaramaz. Mega Punch'a da gitmek istemiyorum. Counter deneyeceğim.
Hyper Fang. Aynısı sana yansıyacak biliyorsun değil mi? Dayan dayan. Yansıt abi onu. Tek. Değil mi tek yani? Tek vurması lazım. 30 can ne be abi? Mega Punch at bitir. Ondan hızlıyızdır bence. Hayda. Abi o Mega Punch ıskalarsa işimiz bitti demektir. Tamam. Raticate'in işini bitirdik. Ama diğer Pokemon'ların da tehlikeli olduğuna eminim. Bakalım diğer iki Pokemon neler, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Of, korkuyorum. Girafarig psikik türü saldırıları bizim işimizi bitirmek için hazır. Yani ben bunu counterlayamam herhangi bir Pokemon'la. Vurabildiğimi vurmak istiyorum Mega Punch'la. Mega Punch'la vurabildiğimi vurmak istiyorum ben ya. Aa, bizden hızlı adam. Psybeam yaptı, işimiz bitti. Kötü oldu bu. Ben yavaş olduğunu düşünmüştüm. Evet, Girafarig'in işi böylece bitti arkadaş. Ay, karıştırmaktan bıktım. Hitmonchan'ın işi bitti. Çok fazla Pokemon oynamanın zararları. Raichu mu? Yoksa Haunter mı? Tabii ki de Haunter'ı çıkarmayacağım çünkü zehir olduğumuz için. Abi zehir bizim için bir yük ya. Yani Haunter, Gengar, Gastly için zehir bence bir eksi ya. Yani bizim psikik türü Pokemon'larını yenmemiz gerekiyor. Ama onlar da bizi yenebiliyor. Yani çift taraflı bir bıçak yani. Yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal. Neyse. Evet. Thunder Punch yapmam lazım. Bir an aklıma gelmedi o deyim. Evet, Girafarig ya Girafarig'in işini bitireceğiz ya da o bizim işimizi bitirecek. Güzel, iyi vuruyorum aslında. Fena değil. 70'lerde vuruyorum. Headbutt. Flinch edemezsin ki, son vuruyorsun. Damage'in de o kadar iyi değil yani. Thunder Punch'a devam. Umarım çarparız. Yarı finalleri atlatalım. Bir de finaller var. Of. Tamam. Bir Thunder Punch'a daha dayanamayacağı belli. Headbutt yapıyor umutsuzca. Kritik vurmaz değil mi? Tamam. 63 canımız kaldı. Raichu iyi çıkardı ya bence. Goldberry'si de var. Oldukça iyi yani. Evet, Thunder Punch'la rakibimin işini bitiriyorum arkadaşlar. Bakalım son Pokemon'un neymiş? Güzel. Umarım uçan türü bir şeydir de Raichu işini kolayca bitirebilir yani. Bir tane Girafarig vardı işte. Double team yapmıştı. Ardından Baton Pass falan yapmıştı. O sıkıntıydı. Eski savaşlarda hatırladım. Stantler. Abi bu uyutur ya.
Dynamic Punch'a gideyim mi? Tehlikeli bir yol ama vurursam confuse ederim. %50 şansım var. Yani belki yarı finalde tedbirli oynamam gerekiyordur ama bunu denemek istiyorum. Confuse ettik. Güzel. Kendisine vurdu değil mi? Aa yok, vurmamış. Earthquake yaptı. Yuh. Yuh abi. Stanley bizi yendi arkadaşlar. Yani Stantler. Hunter'ı çıkartıyorum. Hunter'la onun işini bitireceğim direkt. Normal türü saldırılar hayaletlere vuramıyor ama hayalet türü saldırılar normale vuruyordu diye hatırlıyorum. Umarım şey yapmam. Fail olmam yani. Bir de vuramıyorsam sıkıntı. Shadow Ball. Abi ben neden bu kadar kolay bir şeyi unutabildim? Kendisine vurdu Allah'tan. Earthquake yapsaydı var ya. Yenilmiştik yani. Oha oha oha. Kendi Pokemon bilgilerim batıyor yani. Ama ben hep öyle hatırlıyordum ya. O zaman dövüş türü içinde özür dilerim arkadaşlar. Sizin de kafanızı karıştırdıysam. Hayalet dövüşe vurabiliyor ama dövüş hayalete vuramıyor. Normalle ikisi de birbirine vuramıyor. Evet. Finale çıktım arkadaşlar. Cahilliğimi bağışlayın lütfen. Bir an çok önemli bir kuralı unuttum yani. Yani rakip orada Earthquake suratıma vursaydı bir ekstra continue'muz boşa gidecekti. Ejder bence. Her şeyden almış. Mükemmel. Şimdi Skarmory ve Dewgong gözüme çarptı. Direkt Raichu'yu alıyorum işlerini bitirmesi için. Hitmonchan ve Hunter için Hunter alabilirim. Girafarig için de Hunter alabilirim. Ekstra bir Pokemon daha almam gerekir. Granbull sıkıntılı bir süreç. Ama Granbull'u denesem mi? Granbull ulan. Veya Raichu mu? Granbull. Tamam. Umarım fail olmaz bu takım arkadaşlar. Bakalım bu takım beni ya finale çıkaracak ya da batıracak. Hadi bakalım göreceğiz. Raichu ile bir başlangıç yapıyoruz. Raichu bu takımın yıldızlarından biri oldu ya bence. Hunter. Hız üstünlüğü umarım bizdedir. Galiba bizdeydi. Thunder Punch deneyeceğim hemen. Hunter'daymış. Shadow Ball atıyor. Yani direkt damage odaklı oynuyor. Confuse etmekle falan uğraşmadı bile. Special defansımız umarım düşmez. Hunter fizik, yani Shadow Ball fiziksel bir saldırı olarak geçiyor ama Special Defense düşürüyor. Nice mantık. Evet. Bir Thunder Punch'la da Hunter'ın işini bitirebilirim. Rakibimi küçümsemek istemiyorum ama şu zamana kadar kolay geldik. Yani bir savaş kaybettim adam akıllı.
Yani ya bana iyi bir takım düştü ya da Ultra Ball gerçekten kolaydı. Ama Master Ball bence çok zor olacak. Paralyze ettik. Bir canımı kaldı. Yapma ama dostum. Miracle Berry sayesinde iyileşti. Biz de Gold Berry sayesinde iyileştik. Lanet olsun. Lanet olsun. Of abi ya. Bir canlı hayatta kalmak nedir? Anasını sattığım ya. Evet neyse. Aa, special defansımız düştü bir de. Hunter'ın işini bitiriyorum. Geber. Evet. Rakibin geri kalan iki Pokemon nelermiş? Battım resmen diyor. Skarmory. Skarmory çıkarmaz tabii ki de. Girafarig. Bizden hızlı değil. Diğer Pokemon'lar pek bir şey yapamaz. Ekstra continue alma gibi niyetim yok. Ama yapmak istediğim şey Raichu'yu diğer Pokemon'lar için saklamak olacak. Değiştiriyorum o yüzden, üzgünüm. Granbull umarım bu damage'e dayanabilir ve Hyper Beam'le güzel damage vurabilir. Vuramazsa sıkıntı büyük. Psybeam. Psychic direkt. Yuh. Kritik vurmazsa bir tane Hyper Beam atabilirim ölmeden. Umarım ıskalamaz. Iskalarsa ağlarım yani burada. Psychic kullanmaya devam ediyor. 27 canımız kaldı. Hyper Beam'i atman lazım Granbull. Atamazsan sıkıntıya düşeceğiz. Tek. 9 can. Neyse. Raichu daha hızlıdır Girafarig'den. Raichu'nun işini bitirecektir. Ve böylece rakibin son Pokemon'u kalacak. Güzel. Sıkıntı yok abi. Yani Granbull elinden geleni yaptı. Yani bu kadar damage vurması benim için yeterliydi. Granbull'u ne kadar sevmesem de. O zaman Raichu geri dönüyor arkadaşlar. Girafarig'den hızlı olduğumuzu umut ediyorum. Raichu'nun da zaten canı kalmadı. Yani son silahımız Hunter olacak. Hunter da hep sonlara kalıyor ama Hunter umarım bir şeyler yapabilir. Yolla abi. Thunder Punch'ı. İşini bitir. Raichu infaz etti Girafarig'i. Bakalım rakibin son Pokemon'u ne? Umarım Skarmory falandır da çarpı 2 koyarız ya. Yani şu noktada yenilmek istemiyorum gerçekten. Hadi. Ne bakalım. Dewgong mükemmel. Daha mükemmel olamazdı. Battle. Yolla abi Thunder Punch'ı. Dewgong'dan hızlıyız ve çarpı 2 vuracağız.
Süper efektif. Canının yarısından fazlasını aldık. Aurora Beam yapıyor. Buz türü bir saldırı. Şeyin tek atması lazım yoksa fail olacağız. Aa, 3 canımız kaldı. Mükemmel. Kesinlikle mükemmel. Bitir abi. Raichu bu takımın yıldızısın abi. Hani Pikachu ne kadar sevmesem de yani Raichu'nun burada yaptıklarını görmezden gelmek nankörlük olur. Raichu elinden geleni yaptı takım için. Mükemmeldi. Ve Ultra Ball'u kolay bir şekilde aldık. Yani beklemiyordum. Yani ben daha zorlu olmasını beklerdim. Great Ball daha zorluydu benim için. Evet. Şampiyonu da böylece yendik ve Ultra Ball kısmını da geçtik. Challenge kupasıydı galiba. Kupanın adını unuttum. Mükemmel. Artık sadece önümüzde Master Ball kaldı. Granbull idare eder. İdare ederle vasat arasında. Charmeleon başlarda çok iş yaptı. Sonlara doğru kullanmadım. Raichu takımın yıldızıydı kesinlikle. Haunter çift taraflı bir bıçaktı. Yani ortalarda. Hitmonchan iyiydi. İyi iş çıkardı bence. Dewgong'da başlarda kullandım ama sonlarda hiç kullanmadığım bir Pokemon oldu. Evet. Ve böylece kupanın Ultra Ball kısmını da alıyorum arkadaşlar. Güzel. İlk denememde başardım, harika. Artık dediğim gibi Master Ball kısmı kaldı. Son bir konuşma yapacağım, bölümü bitireceğim. Aslında çok konuşulacak bir şey yok arkadaşlar. Son konuşmalarım şunlar. Oldukça keyifli bir maçtı. Artık bir kısımdan mı iki kısımdan mı oluşur bilmiyorum. Onu videoyu düzenlerken karar vereceğim. Şu an ekranda aldığınız puanları göreceksiniz. Kim ne kadar puan almış. Evet ve artık bundan sonra tek bir tahmin yapabilirsiniz. Bu son tahminler olacak. Master Ball kısmı için seçebileceğiniz Pokemon'ları da ekranda göreceksiniz arkadaşlar. Bu Pokemon'lardan 6'sını yazabilirsiniz. Eksik yazanların yorumlarını kabul etmeyeceğim. Ve Master Ball kısmında yendikten sonra kim ne kadar puan kazanmış açıklayacağım. Ve 3 kişiyle Pokémon Stadium 2 özel bölümü olarak Pokemon Showdown 2. jenerasyonda bir savaş yapacağım. Daha denilecek bir şey yok. Bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık Pokémon Stadium 2'nin de sonlarına yaklaşıyoruz. Bu seriye destek olmak için ve kanalımıza destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlarınızı, önerilerinizi, tavsiyelerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Pokémon Stadium 2'nin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize bakın sevgili Feygocular.